Sevgili 2025 LGS tayfam, Samet Kaya Fen kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bir soru bir net soru çözümlerimizle yine devam ediyoruz. Bugün tabletten çekim yaptığım için kendi görüntüm yok. O yüzden arkadaşlar şimdiden sizlere kusura bakmayın diyorum. Ama sorun olacağını da sanmıyorum. Burada amacım sonuçta sizlere bir şeyler öğretmek, bir şeyleri anlatmak. Sonuç itibariyle sorun olmaz diye temenni ediyorum. Evet, hemen sorumuza geçelim o zaman. Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılabilir. Arkadaşlar hemen burayı biraz açıklayalım isterseniz. Şimdi burada şundan bahsediyor. Şimdi biliyorsunuz bizim mide rahatsızlıklarımız olabiliyor. Şimdi midemiz bizim hangi aslında durumda? Midemiz arkadaşlar asidik. Midemiz asidik. Hatta midemizde arkadaşlar ne vardı? Hidroklorik asit bile vardı mide öz suyunda. Onu da söylemiş olalım ve bu hidroklorik asit normal hayatımızda tuz ruhu olarak karşımıza çıkıyor. Yani gerçekten çok kuvvetli bir asit ama midemizde hani kendi kendini sindirmiyor. Çünkü bunun bir takım mekanizmaları var. Aktif şekilde enzimlerin salgılanmamasından kaynaklanan bir mekanizma. Bunu ilerleyen yıllarda lisede öğrenirsiniz inşallah. Özellikle 11. sınıf sindirim sistemini işlerken lise 3'te. Her neyse arkadaşlar, midemiz asidik bir yapıda olduğu için haliyle ne olmuş oluyor? Asidik bir yapıda olduğu için ben buraya, yani midemde bir rahatsızlık olduğunda aldığım ilaçlar bazik oluyor. Yani aldığım ilaçların bazik olma sebebi ne aslında? Yani bu asit ile baz bir araya gelsin, o mideyi nötrlesin, yani midemi rahatlatsın. Hatta bu sebepten dolayı karbonat önerirler işte. Mesela midesinde sıkıntı olanlara işte karbonat içmesin. Neden? Karbonat bir bazdır aslında arkadaşlar da o yüzden söyleyebiliriz. Şimdi bize iki tane deney düzeneği vermiş. İki deney düzeneğimize hemen bakalım öyleyse. Burada mesela ne var? Hemen baktığımda eşek arısından alınan özüt bir behere konuluyor. Tamam. Ben bir behere ne aldım? Eşek arısından zehir aldım. Bu aldığım zehirin içerisine fenol fitalein damlattım. Fenol fitalein damlattım. Tabi arkadaşlar bu bilgi sorusu olduğu için fenol fitalein nasıldı? Neydi? Fenol fital yazamamış olabiliriz. Şöyle hatta düzeltelim tekrardan. Arkadaşlar fenol fitalein arkadaşlar neydi? Asit ile bir araya gelirse ve bazla bir araya gelirse bir takım reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Asitle bir araya geldiğinde arkadaşlar renk değişimi Yoktu. Ama bazla bir araya gelirse arkadaşlar, bazla bir araya gelirse pembe renk alıyordu. Pembe renk. Hemen o zaman kontrol ediyorum. Gerçekten de ne olmuş? Gerçekten de bakınız. Burada fenolftaleini ben damlatmışım eşek arısının zehrine ve burada çözeltim pembe renkte olmuş. O zaman aslında bu eşek arısının zehri nedir? Eşek arısının zehri arkadaşlar ne diyebiliriz? Asit mi baz mı? Tabii ki de baz. Neden? Çünkü pembe renk oluşumu gözlendi. Şimdi hemen ikinci deneyimize geçelim. Şimdi ikinci deneyimize de bir bakmış olalım. Bal arısından alınan zehir bir behere konuluyor. Bu sefer de bal arısından bir zehir aldık ve buraya mavi turnusol kağıdı batırıyoruz. Ve mavi turnusol kağıdı batırdığımızda batırılan kısım kırmızıya dönüyor arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Mavi turnusol kağıdı kırmızıya dönüyorsa bu çözeltimiz asit çözeltisiydi. Neydi hatta? Şöyle özetleyecek olursak mavi turnusol aside batırılırsa neye dönüşür rengi? Kırmızıya. Kırmızıya. Peki kırmızı turnusolun baza batırırsak bu da maviye döner arkadaşlar. Biz ne yapmışız? Mavi olanı aside ne yapmışız arkadaşlar? Batırmışız ki kırmızıya dönüşmüş. Demek ki işte burası gerçekten de asittir diye söyleyebiliriz. Bakınız benim de şu an dikkatimi çekti. Demek ki eşek arısının zehri arkadaşlar bazik, bal arısının ise buradaki zehri asidikmiş. Bunu görmüş olduk. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Bakın şu an size bir konu tekrar yaptım. Aslında turnusol kağıdının ve fenolftaleinin asit ve bazlarla etkileşiminden bahsetmiş olduk. Bal arısının özütünün pH değeri daha büyüktür. Arkadaşlar hemen pH metre. Bakın hala tekrara devam ediyorum aslında. Şöyle şurası 7 olsun, şurası 14 olsun, şurası da 0 olsun. Şu 0 7 arası neydi? Asidik değil miydi? 7 zaten nötr. 7-14 arası da bazikti, hatırladınız mı? Böyle bir durumda ben şunu söyleyebilir miyim? Burası asidikse, burası bazikse bal arısı arkadaşlar asidik değil mi? O zaman pH değeri daha mı büyüktür? Hayır, daha küçüktür. Çünkü 7'nin altında olan kısım asidik kısım. Öbürü bazik, farkındaysanız bakın şu bazik. Bazik olanın pH değeri daha büyük olacaktır. Ama burada tam tersini söylemiş, yanlış. Hemen ikinci öncülüme bakıyorum. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır. Arkadaşlar eşek arısında ne vardı? Eşek arısında Eşek arısında gördüğünüz gibi baz vardı değil mi? Şimdi ben burada sirkeli su nedir arkadaşlar? Bakın sirkeli suyun da aslında ne olduğunu bilmeniz gerektiren bir soru. Çok güzel bir soru. Sirkeli su ise arkadaşlar asittir. Bu bir asit. Sirke asittir çünkü. Sirke asidi deriz hatta. Onu söyleyelim. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır diyor. Sonuçta eşek arısında ne vardı? Baz vardı. Burada da asit var. Bakın asit baz ne yapar? Birbiriyle etkileşime girer ama nötrleştirir. Ortamı nötrleştireceği için acıyı azaltabilir. Tıpkı az önce sorunun başında açıkladığı gibi hani midemiz asidikti de biz basit ilaçlar alıyorduk da rahatsızlığın giderilmesini sağlıyorduk ya, aynı mantığı burada da düşünebiliriz. Yani bu doğru. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki özütünde asit olmasından kaynaklanır. Yanlış. Zaten bir zehirin yani bir özütün orada asit, bir özütün ise ne olduğunu söyledik? Baz olduğundan bahsettik arkadaşlar. Yani burada cevabımız yalnız 2. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu soru tabii ki çoğunuza kolay gelmiş olabilir. Arkadaşlar zaten LGS sınavında da bu tarz sorular çıkıyor. Çıkabilir yani gayet. 2025 LGS'den neden çıkmasın? 2025 LGS'de neden çıkmasın arkadaşlar, değil mi? Sonuç itibariyle bu sorularda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu aslında örnek sorulardır. Geçmiş yıllara ait. Oradan almış olduğum bir soru. Haberiniz olsun. Gerçekten de güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bu konuyla ilgili de bir küçük tekrar yapmış olduk aslına bakarsanız. Arkadaşlar o zaman ne diyorum? Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.